Hepinize yepyeni bir E T S iki videosundan merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte E T S ikide tamı tamına yetmiş iki ton bir kepçe taşıyacağız. Vinç taşıyacağız. Şöyle göstereyim hatta. yetmiş iki ton. Dorsemiz ne kadar ağırmış, onu da hemen göstereyim. Toplam ne kadar bir tonajımız olacak diye. Hatta şuradan hemen göstereyim. Ee, teknik rapor. Buradan göremiyoruz ama yaklaşık bir seksen ton yükümüz vardır. Neyse, çok uzatmadan kontağı açalım. Bu arada Dorse modunun linkini yorumlara sabitleyeceğim. Unutmazsam unutmam inşallah yani. Son sıralar çok zamanım olmuyor. E, fakat araçta mod, onu da diyeyim. Aracımız P, G, R ve S modellerinin bulunduğu bir mod. Scania'nın yeni nesil. Gerçekten o da güzel bir mod. Onun da linkini sabitlerim. Şöyle haritadan bakalım nerede olduğumuza. Selanik'ten yukarı doğru gideceğiz Üsküp'e. Gidebildiğimiz yere kadar gideriz. Olmazsa şu sınırdan sonra benzinlikte şöyle bir mola veririz. Neyse, çok uzatmadan hemen yolumuza çıkalım. Kontak. Bu arada sesi sesini şöyle heh. Şöyle tahrik milinin torkunun etkisini görüyorsunuz. Tahrik, tahrik milinin. Şöyle gidelim. Şöyle görüyorsunuz. Tamı tamına yetmiş iki tonluk bir yük. Şöyle. Dorsemiz aşırı uzun değil. O sebeple döndürmekte çok sorun yaşamayacağız. Fakat araç çekmeyebilir. Onu diyeyim çünkü altıda bile çekmiyor şu an. Bu arada kameramız var şurada bir adet. Ee, çok güzel bir kamera. Dondu. Ha. Zoomlayınca donuyor. Olsun, yine de güzel. Ha yok, donmadı. Yine dondu.
Şöyle gördüğünüz üzere. Bu arada aracı biraz fazla var artık. Kusura bakmayın. Bu arada ProMods'tayım, onu da diyeyim. Anlaşıldığı üzere Yunanistan'dan Kuzey Makedonya'ya doğru bir yolumuz var. Aracımız yedi yüz yetmiş beygir. Az önce teknik rapordan da gördünüz. Bu arada bu mod dorseleri de geliyor. yetmiş iki tondan fazla var mı bilmiyorum. En fazla ben yetmiş iki ton gördüm. Of. Evet arkadaşlar, bu modda böyle şeyler oluyormuş demek ki. Dikkatli olacağız. Bu arada bu videoyu sizden beş like bek- bekliyorum. Yani yine böyle ağır yük videolarının devamı için. İsterseniz yorumlarda yazın. Yani videonun devamını istiyorsanız eğer. Şöyle. yetmiş iki ton gerçekten çok ağır bir yük. Grand Utopia'da da oynarız bu modla. Grand Utopia'da çok güzel yollar gördüm ben. Gezdim sizden sonra o haritayı. Çok güzel yollar var da bu araç gitmiyor. Size bir şey diyeyim mi? Yani hele manuel, bununla işimiz bayağı zor. Şöyle. Olmadı oraya o benzinliğini orada bitiririz ya. Yeter o kadar. Peki. Videonun süresine bir bakarım. Aracımızın içi Cecil Megapack'ten şeylerle dolu. Bir beş, beş parça var galiba. Yok, altı. Navigasyonla birlikte. Şöyle. Yol veriyorlar. Böyle de bir özellik. Yani çok güzel. Yol veriyor olmaları. Bu arada Truckers of Europe çekmeyi düşünüyorum. Bu arada Truck Simulator Ultimate'e yeni bir güncelleme gelmiş. Onun da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Atina'ya falan filan gösteriyor. Şöyle. Ve bu araç kaptırmadı. Size diyeyim mi, bu araçla bizim işimiz var. Arkadaşlar aracımızı otomatiğe aldık. Kusura bakmayın, bu arada şeyin sesi fazla geldi. Böyle basayım en iyisi. Fakat yine de araç çok zor çekiyor. Şöyle biraz da fotoğraf alayım. Arkadaşlar şöyle, ha, takografımız var sandım bir de. Şöyle söyleyeyim, araç çok zor gidiyor. Onu hissediyorsunuz. Ben gaza ardına kadar basıyorum. Ve otomatik. Araç ve yedi yüz yetmiş beygir araç. Onu düşünün, yetmiş iki ton. Yani dorse ağırlığı, yani büyük ihtimalle zaten dorse ile birlikte bayağı bir ton ediyordur. Lan adam sollamaya çıktı sandım. Harbi çok korktum.
Evet, araç çok hızlanmıyor. Yine Batı Balkanlarda dolaşıyoruz. Grand Utopia ile ilgili videolar gelecek. Çok güzel yollar buldum. Of, ağaçların arasından. yetmiş iki ton. Güzel. Şöyle seksen beş. Şöyle sınıra geleyim yeter ya. Sınıra geçelim bir. yetmiş iki tonla. İnşallah birisi yoktur. Şöyle bir bakalım. Sınıra yaklaştık zaten. Sınıra geleyim. Hmm. Şurada bir gişe varmış. Onunla ilgili. Böyle ücretleri, ücret ya bu ne trafik ya. Hocam yani. Böyle olmaz ki. Şöyle bir bu arada şu dorseler, şu dorse de galiba modla birlikte geliyor. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyoruz. Şurada bir kantar gibi bir yer var ve önümüzdeki şeyde Aydeniz yazıyor önümüzdeki dorsede. Fark etmişsinizdir umarım. Önümüzdeki dorsede Aydeniz yazıyor. Şöyle sırada bekliyoruz. Sizi, sizi çok bekletmek istemiyorum. Şöyle bir göstereyim genel, genel itibariyle. Şöyle buradan geçecekmişiz. Tamam. Kuzey Makedonya'ya gireceğiz galiba buradan sonra. Evet arkadaşlar, şöyle geçiyoruz. Belgelerimiz kontrol ediliyor. Sarı kontağı kapatalım. Şöyle geçiyorlar. Bu niye dörtlüyü yaktı ki? Anlamadım ha. Her şey usulü, usulüne uygun. Hayırlı yolculuklar diyor. Ve biz de gidelim. Çok zor kalkıyor araç. Onu diyeyim size. Hızlanması da çok zor. Ve şimdi Yunanistan'dan çıkıyoruz. Sınırda uzun kuyruklar var. Nedense. Şöyle neyse ben, ben şöyle bir Kuzey Makedonya Kuzey Makedonya'ya geldik. Şurası Yunanistan. Şurası Kuzey Makedonya, görüyorsunuz. Gayet güzel bir sınır kapısı. Zaten gerçeğine uygun yapıyorlar. Şöyle yine burada da bir kontrolümüz olacak.
Evet arkadaşlar, buradan da çıktık. İlerideki benzinliği ne kadar kalmış? Çok kalmadı. Hemen o benzinlikte durup videomu bitirmek istiyorum. Bugün de yetmiş iki tonluk bir yük taşımış oldum. Grand Utopia'da da sürekli Türk, Türkiye haritası ile ilgili video gelecek. Bununla ilgili de gelebilir mesela, bu dorse modu ile ilgili. Açıklamayı bırakmıyorum çünkü açıklamadan kal-, kal-, kaldırıyorlar yani YouTube kaldırıyor bazı nedenlerden dolayı. Öyle biliyorum yani. Şöyle nasıl park edelim? Şöyle <clears throat> şöyle bir şuraya yanaşalım. Şöyle durun. Şöyle motorumu durduralım. Şöyle bir saniye. Helikopter var. Sesi nereden geliyor? Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşünceye dek görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.